gerçekten bizdeki bu felaketi bu şekilde ifade ediyorlar. Tabii ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Ve bütünüyle bu mücadelemizi hep birlikte sonuna kadar vereceğiz. Dün İstanbul'da Çamsakura Hastanesi'ni ziyaret ettim. Hastanedeki yavrularımızı ve bu felaket esnasında doğumu gerçekleşen anneleri, onları ziyaret ettim. Tabii orada bir şeyi gördüm. O da gerek annelerde gerek babalardaki metaneti gördüm. Yavruların özellikle duruşunu gördüm. Bunların içinde iki aylık, bir aylık yavrular var. Hatta hatta daha doğumu yeni gerçekleşmiş olanlar vardı. Onları eşimle beraber ziyaret ettik. Onları gördüm. Tabii büyük bir felaket. Takip ediyoruz. Şimdi hedefimiz inşallah yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım on ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu. Biz de diyoruz ki daha önce Van'da, Bingöl'de, İzmir'de, Manavgat'ta, Muğla'da, sel afetlerinde, Kastamonu'da vesaire bütün buralarda nasıl kısa zamanda bunları inşa ve ihya ettiysek inşallah burada da aynısını gerçekleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü bu millet bu tür felaketlerin altından bugüne kadar nasıl kalktıysa bundan sonra da kalkar ve kalkacağız. Hiç endişemiz yok. Sizler işin şu anda AFAD'ın merkezinden takipçisi olarak, yönlendiricileri olarak milletimize vereceğiniz sinyallerle, morallerle inşallah milletimiz de AFAD'dan aldığı işaretlerle Allah'ın izniyle yarına güvenle bakacaktır. Endişemiz yok. Endişeniz olmasın. Biz size inanıyoruz. Size güveniyoruz. Ve inşallah bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da benim milletimle beraber biz bunun üstesinden geleceğiz.